Merhaba sevgili gençler. Osmanlı Devleti'nin dünya gücü olma sürecinden bahsetmeye çalışacağım size. Ve bu sürecin ilk aşaması 2. Mehmet dönemi. Ama birçoğumuzun daha çok bildiği şekliyle Fatih Sultan Mehmet dönemi. Fatih Sultan Mehmet evet doğru ama bir fatih olabilmesi için önce bir fethin gerçekleşmesi gerekiyor. Aşağıdaki tablodan da yola çıkacak olursak ki tablo Fausto Zanaro'nun Dolmabahçe Sarayı'nda Milli Saraylar Resim Müzesi'nde sergilendiğini de ekleyeyim. İstanbul kuşatmasını konu edindiğini söyleyebiliyoruz. Evet, dersimin temelinde İstanbul'un kuşatmasını ön planda tutacağım. İstanbul'un kuşatılması 2. Mehmet zamanında 6 Nisan ile 29 Mayıs 1453 tarihleri arasında 54 günlük bir sürece tekabül etti Osmanlı tarihinde. Daha önce İstanbul defalarca kuşatıldı. Örneğin Avarlar İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti olarak karşımıza çıkıyor. Emevilerin de İstanbul'u kuşattığından bahsetmek mümkün. Osmanlı tarihinde Yıldırım Bayezid İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahı olarak karşımıza çıkar. Bu arada İstanbul diyoruz, evet doğru ama şehrin birkaç eski adından da bahsetmek istiyorum size. Birkaç tanesi tanıdık gelecek size eminim. Örneğin Bizantiyon ki Bizans ismi buradan gelmektedir gençler. Konstantinopolis, Konstantin'in şehri. Fethedildikten sonra Osmanlı Devleti'nin İstanbul'a verdiği ilk isim Konstantiniye. Stampolis, ardından Dersaadet, Asitane, Asitane-i Hümayun, Darül Hilafe gibi isimlerle de adlandırılmıştı İstanbul şehri. Öncelikle İstanbul'un fethi 2. Mehmet zamanında neden gerekliydi? İstanbul neden fethedildi 2. Mehmet zamanında? 1. Bizans Osmanlı iç işlerine çok sık karışıyordu ve şehzadeleri koruyup kışkırtıyordu. 2. Bizans'ın Osmanlı'ya karşı düzenlenen Haçlı seferlerinde sürekli yer aldığını görmek ve söylemek mümkün. Osmanlı toprak bütünlüğünü bozan bir konumdaydı. Yani hem Anadolu'dan Rumeli'ye hem Rumeli'den Anadolu'ya geçişlerde İstanbul sürekli bir engel oluşturuyordu. Bu yüzden Osmanlı bu geçişlerini İstanbul fethedilene kadar hep Çanakkale Boğazı üzerinden Çimpe merkezli gerçekleştiriyordu. Bir diğer sebep ise İstanbul'un boğaza hakim bir konumda olması, dolayısıyla bir ticaret merkezi de olması. Ne ticaret merkezi bu? Tabii ki Karadeniz-Akdeniz ticaretini bağlayan bir noktada olmasıydı. Peki 2. Mehmet zamanında kuşatma için hangi hazırlıklar yapıldı?
1. Bizans'a denizden gelebilecek yardımları önlemek amacıyla Anadolu Hisarı'nın karşısına Rumeli Hisarı yaptırıldı. Anadolu Hisarı'nı yaptıran Yıldırım Bayezid'ti. Bu arada Anadolu Hisarı'nın diğer adı Güzelce Hisar. Peki Rumeli Hisarı'nın diğer adı Boğaz Kesen olarak kaynaklarda yer alıyor. İkinci bir hazırlığımız, Bizans'a Balkanlardan gelebilecek muhtemel Haçlı yardımını önlemek için bir ordunun hazır halde bulunduğunu görüyoruz orada. 3. Anadolu'dan gelebilecek bir tehdide karşı ki beylikler hala Osmanlı net hakimiyeti altına alınmamıştı. Özellikle Karamanoğulları, onlarla bir saldırmazlık anlaşması yapıldığını söylemek mümkün. Dördüncü hazırlığımız Şahi adı verilen büyük topların döktürülmesi. Nitekim Urban Usta ismi burada ön plana çıkıyor. Bir Macar asıllıdır. Ancak topların mühendisliğini bizzat Fatih'in yaptırdığını söylemek mümkün arkadaşlar. İrili ufaklı yaklaşık 400 gemiden oluşan bir donanmanın da hazırlandığını görebiliyoruz. Peki İstanbul'un fethini ne kolaylaştırdı? 1. Bizans'ın artık güçsüz olması. Hem siyasi açıdan hem ordu olarak hem de donanmasının zayıf olması. Kuşatma sırasında Avrupa'dan yardım alamaması. Üçüncüsü ise Haliç'teki zincirin varlığına karşılık gemilerin karadan yürütülerek Haliç'e girmesi fethi kolaylaştıran nedenlerdi Osmanlı Devleti için. Diyeceksiniz ki evet Osmanlı'nın birçok hazırlığı vardı. Bizans'ın hiç hazırlığı yok muydu? Vardı tabii ki. Biraz önce bahsettim ya size. Avarlar, Emeviler, Yıldırım Bayezid zamanındaki kuşatmada Bizans'ın hep güvendiği nokta vardı. O nokta şuydu: surlar. Surlarını güçlendirme yolunu seçti. İkincisi ise Bizans'ın çok güvendiği bir silah teknolojisiydi, bir savaş teknolojisiydi. Bunun adı belli sürelerde suya düştüğünde bile yanabilen Grajuva ismi verilen Rum ateşidir diğer adı, bir silah teknolojisiydi arkadaşlar. Yalnız hiçbir hazırlık, Bizans açısından hiçbir hazırlık işe yaramadı. Fatih Sultan Mehmet'in yaptırmış olduğu hazırlıklar en sonunda da gemilerin karadan yürütülerek Haliç'e girmesiyle beraber Bizans'ın direnci iyice düştü ve İstanbul 29 Mayıs 1453 tarihinde fethedildi. Şimdi fethin sonuçlarına odaklanmak istiyorum sizinle. 1. Osmanlı artık kurulan, kendini ispatlamak durumunda olan bir devlet değil. Osmanlı artık yükselme dönemine girmişti. Hatta biliyor musunuz, Osmanlı artık bir devlet de değil. Yani devlet aşamasını da tamamladı. Peki ne oldu? Osmanlı imparatorluk olmaya başladı. Neydi imparatorluk olabilmenin özü, özelliği? Birden fazla milleti yöneten siyasi yapıya imparatorluk diyoruz. Millettir buradaki anahtar sözcük ama o dönemdeki karşılığıyla milleti şöyle tanımlamak mümkün. Din grubu diyoruz arkadaşlar. Yani Osmanlı'ya bir din grubu katıldı. Hemen söylüyorum size, Hristiyanlığın Ortodoks mezhebinin koruyuculuğu Fener Rum Patrikhanesi adı altında Osmanlı yönetimine geçmiş durumda. İşte bu yüzden imparatorluk diyebiliyoruz Osmanlı'ya.
Osmanlı'daki bir diğer değişim başkentin Edirne'den İstanbul'a taşınmasıdır. Osmanlı artık toprak bütünlüğünü sağlamıştı ve Anadolu Rumeli arasındaki geçiş daha da kolaylaşmıştı. Osmanlı'da sürekli sorunlar çıkaran, iç işlerine müdahale eden bir engel de ortadan kalkmıştı. Karadeniz deniz ticaret yolu denetimi Osmanlı'ya geçmeye de başlamıştı. İkinci Mehmet artık sıradan bir Mehmet değil, Fatih Sultan Mehmet olarak da karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Osmanlı Devleti İslam dünyasında da haklı bir şöhret ve itibara kavuşmuştur ki bu şöhretin de kaynağı Peygamberimizin hadisi ve hadisindeki vaat olarak karşımıza çıkıyor. Neydi peki bu hadis? İstanbul muhakkak fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutan ve onun askeri ne güzel askerdir şeklinde bir hadisten de söz etmek mümkündür arkadaşlar. Bunlar Türk tarihi bakımından sonuçlarımızdı. Gelelim dünya tarihi bakımından sonuçlarımıza. 1. Venedik ve Ceneviz ticareti olumsuz yönde etkilendi. Nitekim İstanbul'un ticari yükünü bu iki İtalyan şehir devletçiği sürdürmekteydi. Bu iki İtalyan şehir devletçiğinin olumsuz etkilenmesi İpek Yolu ticareti halkasına bir zincirin daha eklenmesini sağladı. Ve dolayısıyla Avrupa'ya giden ürünler biraz daha pahalılaştı elbette. Dolayısıyla Avrupalıların coğrafi keşiflerin başlamasında etkili olduğunu görebiliyoruz. İstanbul'un fethi burada tetikleyici bir noktadadır. İkinci sonuç, 1000 yıllık bir Bizans İmparatorluğu'nun tarihe karıştığını görüyoruz. Çağı kapatan ve çağı açan bir olaydır İstanbul'un fethi. Orta çağ kapanmış, yeni çağ başlamıştır. Bir diğer sonuç, İstanbul'dan kaçan Bizanslı bilim adamları. Evet, Bizans bir bilim merkeziydi aynı zamanda. Grajuva'daki o silah teknolojisi Bizans'ın bir bilim merkezi olduğunu da karşımıza çıkarıyordu. Fatih'in istememesine rağmen bilim adamları Avrupa'ya gittiler. Özellikle İtalya'ya giden bilim adamları Avrupa'da Rönesans hareketlerinin başlamasında etkili olmuştur gençler. Ve diğer bir sonuç, feodalite, derebeylik sisteminin yavaş yavaş çözülmeye başladığını görüyoruz İstanbul'un fethinden sonra. Nedir peki buradaki etki? Etki şu: sur ile korunabilen bir yer artık fetholunabilir. Artık ele geçirilebilir. Nitekim İstanbul Orta Çağ'da sur ile korunabilen en büyük kentlerden bir tanesiydi. Peki neydi surun gücü? Surun gücü şuydu: Feodal sistemde soyluların yaşadıkları şatolar ve o şatoların etrafının da surlarla çevrili olduğunu görüyoruz. Köle olan köylüler defalarca isyan etmelerine rağmen Avrupa'da her bir isyan hareketi surun önünde bitiyordu. Şimdi ise zihinlerde şöyle bir umut ışığı var. Sur ile korunabilen bir yer ele geçirilebilir. İstanbul bile ele geçirildiyse bizim derebeyimizin de gücüne az kaldı şeklinde bir sonuca da ulaşabiliyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Bir diğer videoda görüşmek dileğiyle.